Ayhan Bey buyurun.
Teşekkürler başkanım. TÜİK tarafından açıklanan büyüme verilerine göre ülkemiz iki bin iki, iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde yedi nokta üç büyümüştür. TÜİK tarafından açıklanan bu veriler maalesef tartışmalara açık hale gelmiştir. Türkiye yüzde yedi nokta üç büyüdüyse eğer asgari ücretli bu büyümenin içerisinde midir? Emeklilikte yaşa takılanlar, üç bin altı yüz ek gösterge bekleyenler, atama bekleyen gençlerimiz, iki bin beş yüz lira emekli maaşıyla geçinmeye çalışan emeklilerimiz, toprağına gübre atamayan, traktörüne mazot alamayan çiftçilerimiz de büyümüş müdür? Bize göre onlarda bir, bir, bir büyüme yok. Aksine yılbaşından bu yana yapılan zamlar nedeniyle işçi, memur, esnaf, çiftçi, emekli zamlar altında ezilmiş, hayatından bezmiştir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın.